Evlatlarımızın eksiği memleket sevgisi değil. Evlatlarını seven bir memlekete kavuşma umudu. Uğrunda ölmeye değecek bir umut.
Peki o umudu nereden bulacaklar?
Henüz bilmiyorum ama bir mucize olacak.
Şu sahneyi izledikten sonra o kadar duygulandım ki. İnanın böyle yapımlara çok ihtiyacımız var. Hani entrika kısmı bir yana dursun da hani o süreci, o savaş sürecini anlatan, halkın ne yaşadığını, ne yollardan geçtiğimizi anlatan böyle dizilere o kadar ihtiyacımız var. Bu, bu jenerasyon bilmez ama çok güzel böyle dizilerimiz vardı. Özellikle hani Vatanım Sensin'i yine biliyorsunuz, herkes izledi zaten, muhteşemdi. Ondan önce yine Kırık Kanatlar vardı. iki bin altı yapımı olması lazım. Elveda Rumeli vardı. Kırık Kanatlar'da Cansel Elçin vardı, Özge Özberk vardı, Mehmet Ali Nuroğlu vardı. Onların böyle gençlik dönemleri, onların daha böyle jön jön olduğu dönemlerde e, o duyguyu, o Kurtuluş Savaşı yıllarındaki dramı çok güzel yansıtan iki diziydi. Elveda Rumeli de Osmanlı'nın çöküşünü, Balkanlardan işte Türkiye'ye göçü anlatan, o dramı yansıtan e, Sütçü Ramiz ve ailesi. E, orada Tolgahan Sayışman da vardı. E, çok güzel bir diziydi. Erdal Özyağcılar vardı. Muhteşemdi. Müzikleri efsaneydi. Ay, lütfen e, böyle yapımlar gelsin. Gerçekten böyle dizilere çok ihtiyacımız var.